Merhaba arkadaşlar, bugün Survival'ın on dokuzuncu bölümüne karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Survival arkadaşlar, ben bayağı bir şey yaptım. Bir saat uğraştım ve yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz buralar falan biraz değişik. Ben kendime yeni ev yaptım arkadaşlar. Bunu yemin ederim ki ya modda yapmadım. Hiçbir şeyini game moddan almadım. Bu arada arkadaşlar burası bizim yeni evimiz ama şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle gidiyor. Bayağı da güzel bir evimiz var. Arkadaşlar şöyle gidiyor, böyle buraları böyle yaptım. Bu girişi böyle arkadaşlar, buraya giriyoruz ve görüyoruz burada kitaplık mitaplık böyle arkadaşlar, yemin ederim bunu ben Game otuz yaptım. Bunu da yemin ettim yani, daha yalan söyle yalan söylemiyorum. Şimdi arkadaşlar bitti evim. Biraz cama ihtiyacı vardı, şu dörtlü. Aynen dört tane cama ihtiyacı vardı. Ki onu da yaptım. Gördüğünüz evimiz artık bitti. Bu ev gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Çatısı da bayağı güzel oldu. Tırtıklı ne bileyim. Hemen göstereyim. Şöyle bir ev oldu arkadaşlar. Bayağı da güzel oldu bence. Yani güzel oldu evim. Ben şurayı şöyle yapayım. Tamam. Böyle güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Hmm, işte ne bileyim, burada böyle çay içiyoruz falan var. Manzara izliyoruz. Deniz manzarasının ardından buradan çıkıyoruz buraya. Hemen başlamak arkadaşlar, evimi göstereyim. İşte dışı. Dışı nasıl? Arkadaşlar şimdi girişi. Allah düşüyordum az daha. Burada bayağı düzledim burayı. Giriyor bakın. Dış görünüş şöyle. Şöyle bir apartman gibi büyük büyükten bayağı. Of, düştük buraya. Burada iskeletorlar falan iyi, buraya gelmesi bayağı zor iskeletlerin. Çünkü dediğim gibi baksana iki saat gelecek falan. Hemen şuradan göstereyim, böyle devam ediyor yine aynı aynı böyle. Böyle böyle gidiyor bu. Şunlardan koydum, güzel gösteriyor. Bunlardan koydum. Sonra burada böyle çay içiyor falan az önce dedim. Buraya giriş böyle çitlerle güzel. Burası şu meşale koydum. Bu şeyleri, butonları neden koydum? Bu da böyle boş durmasın diye taş yap. Burada arkadaşlar evin çoğu taş. Çünkü taştan gayet de güzel oluyor Ee, diye düşünüyorum. Gördüğünüz bu burada iki tane yatak arasında bir tane kitaplık ve çiçek var. Bu chestlerde hiçbir şey yok. Crafting, crafting. Bu arada ağaç durumumuzu göstereceğim bundan sonra. Ağaç durumumuz yok yani. on beş tane falan ağacımız kaldı. Bayağı odun gitti buraya. Böyle arkadaşlar üstü hmm, gayet de güzel oldu ya. Şimdi şu envanteri boşaltıp bir ağaç durumumuzu yapalım ve şu tarlayı biraz sömürelim. Ben her videodan önce nether wart'lar yapıyorum yani. Onları yapmaya gerek yok çünkü her videodan önce ben onları temizliyorum, tekrar ekiyorum. Şimdi şunları bir koyalım. Ağaç durumumuzu yani şimdi size göstereceğim, bayağı kötü. Önce bir ağaç durumumuz gittik yani, bayağı ağaç gitti buraya. Şöyle.
İyi, fidan var bizden. Şunları bir koyalım. Ee, şunu koy. Dediğim gibi bayağı şey gitti buraya. Ağaç ve taş da gitti. Taş zaten önemi yok çok. Arkadaşlar taşın bir çok benim için önemi yok. Çünkü zaten her madene girişimizde bir buçuk stek taş topluyoruz. İki buçuk stek, üç buçuk stek çıkabiliyor bu. Bayağı var. Yani o yüzden taş sıkıntımız yok. Şöyle bir tane de şunu koyalım. Dedim ya ağaç durumumuz bayağı kötü abi. Şimdi arkadaşlar bu arada ben video dışı altınlarımı biraz harcadım. İyi madenlerimi makas falan yaptım işte. Neden harcadım altınlarımı? Altın havuç ve iki tane de, bir tane önceden vardı. Bir tane de golden apple yaptım. Dokuz tane de şey yaptım. E, altın havuç. Dediğim gibi evimiz, yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım hadi hadi bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel ev. Apartman gibi bir büyük evimiz var artık. Yani güzel ev olduğunu düşünüyorum. Bunların hiçbirini zaten Gmod'dan almadık. Şimdi biraz tarlayı sömürelim, ekelim. Ee, şöyle. Burada Nether Wart tarlasında size bir göstereyim ne oldu ne bitti. Şuraya koy. Ay şunu kır. Tamam. Şimdi Nether Wart tarlası o yine büyümüş. O bu ne hızlı büyüyor ya. İkinci sefer alışım bu. Ee, videodan önce yine almıştım arkadaşlar. Bayağı çıkıyor bunlar. Hızlı da büyüyor. Bayağı hızlı büyüyor bildiğimiz. Ben bu Nether Wart'ları buraya koyuyorum. Hiç şimdi eve götüreyim de falan yok. Burası da gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Abi şuraya ekmedik mi ya? Galiba ekmedik. Şurayı da bir ekelim. Aynen şurayı da ek. Tamam süper. Video beş dakika oldu. Şuradan bir çıkabilirsem süper olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şu tarlayı sömürmekle başlayalım. İlk önce şunları bir şöyle bir kıralım. Oo baya baya baya. Bu tarladan baya yemek çıkıyor. Oha çürük. Çoğu çürük lan. Sürü çürük çıktı lan bu sefer iki tane. Şöyle tam burası da havuç. Şöyle bir ekelim arkadaşlar. Baya durumumuz iyi gidiyor ya. Dediğim gibi baya süper gidiyor. Şunu ekemiyoruz. Ben şunu ekelim. Şöyle. Ah dur. Şimdi bunda sıra abi. İyi şöyle. Tam çok bir şey yok. Şuraları bir ekelim tekrar. Şöyle of. Bunu gittik şimdi çökerttik. Salaklık yaptık ha.
Şimdi şunu da bir kıralım. Buradan bayağı yemek ihtiyacımızı karşılıyoruz arkadaşlar. Yani yemek sıkıntımız en azından yok. Burada bir iki gündür survival çekmiyordum. Bu da iyi oldu. Yani bayağı güzel oluyor ya. Çünkü bir iki gündür dediğim bir survival gelmiyordu. Skyblock çektim, onu iptal ettim. Canlı yayında söylemiştim galiba, bilmiyorum. Canlı yayınımızı açtık burada. Bu akşam da bir canlı yayın gelebilir. Bilmiyorum yani. Canlı yayında gelebilir demiştim de. Yani belki de gelmek istemez. Üf, yine kırdık gittik ya. Ya yine kırdık gittim ya. Ne yaptım ben? Şunları bir şöyle bir yapalım. Şuraya kadar ekmiştik. Şuraya tamam. Şu havuçları da ekelim. Uf, tamam şimdi bunlar da sıra. Bunlar bayağı çok. Hop, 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 bayağı çıktı lan. Ya inek bir git ya. Ekeceğim şimdi. Neyse hadi ben gel lan vereyim. Ulan çok verdik dur. Bayağı tıkkın inek bizim sayemize. Şu patatesleri alalım. Şimdi. Şimdi. Buraya ne ekeceğiz? Uf dur. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan geliyor. Yani ikiye üçe gidenler şanslı ama yani ikiye üçe gidenler ne güzel disco yapacaklar. Neyse. Ben önceden yap. Biz de önceden yapıyorduk. Küçükler tabii şanslı bu akşam. Çünkü yani annesinin babasının önünde disco yapacak. <laughs> Disco diyorum ben. Ne güzel oynayacak. Ama biz dediğim gibi yaşımız geçtiği için artık yapmıyoruz. Yani çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bakalım. Burada arkadaşlar ben beşe gidiyorum. Bir dahaki sene altıya gideceğim. Hani lan bir çık inek ne ne şey çıktın ya. Çıkmadı orada tarlayı bu ezdi ya. Lan dur şunları almamız lazım. Burada arkadaşlar ben Minecraft'ta iki buçuk üç buçuk yıldır oynuyorum. yedi yaşında başladım, şu anda on yaşındayım. on bire gireceğim. Çok az kaldı.
Ee, ben okula erken mi başladım geç mi bunu hiç bilmiyorum. Ama sınıfta falan da hiç kalmadım. Yani. Zaten kalmanız zor ya. Bırakmıyorlar genelde ama mesela iki, ilk bire giderken bırakmayacaklardır büyük ihtimalle. Çünkü yani bire gidiyorsunuz ama ikiye üçe gidiyor. Ay üç, iki de bırakmazlar ama üçte biraz dikkatli olun. Ben mesela hmm, yani bana gıcık hocalar var tabii ki de. Ama şu anda yok yani, şu anda Allah'a şükür yok. Üçüncü, dördüncü sınıfta hocalar bana gıcıktı abi şansıma. Hep bana hep. Hep bana gıcıklar arkadaşlar. O yüzden de e, lan dersi yapıyorum yıldız atıyor geçiyor ya. İmza. Yıldız yoktu. Yani şu anda imza mı var yıldız mı? Bilmiyorum ki. Büyük ihtimal imza, yıldızlar kalktı mı? Lan patates demiyorsun oğlum sen ya. Lan her şey yiyor bunlar da ya. Tam git verdim artık yeter. Belki ikileri üçleri gör. Dörtler oynamıyor galiba büyük ihtimalle. Biz oynamadık dörtgen. Üçte de oynamadık. Bir ile ikide oynadık galiba biz. Şeyde. Burada bunlar bayağı büyükmüş. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yok oldu. Kaktüs, kaktüs çöp olarak kullanabiliriz. Buradan geçeyim. Şu abi evimiz çok güzel oldu. Şimdi bir şöyle video. Şöyle video başlasa ne olur? Çok güzel değil mi? Bayağı güzel. Bakın arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şu envanterimizi bir yapalım. Bırakalım, videoyu da bitirelim. Şunları hemen bir bırakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Öbür survival video veya canlı yayın videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam sıfır sıfırda bitireceğim için. Biraz bekleyelim. Ulan benim stres çarkım nereye gitti ya? Neyse onu bulurum şimdi. Neyse abi videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Survival'ı çok seviyorum.